Önümüzdeki günlerde net tarih hatırlamıyorum ama Amerika New York'ta bir toplantı var. Goldman Sachs'ın şeyi toplantısı. Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Bakan katılacak. Önemli bir toplantı. Ee, yabancı yatırımcı ilgisinin yüksek olduğu söyleniyor. Yüksek olacağı söyleniyor. Orada gerçekten Türkiye'nin rasyonel politikalara döndüğüne ilişkin e, o mesajı verebilir ve oradaki yatırımcı grubunu ikna edebilirsek bunun bize hem ilk etkisini bir kere C D S primlerinde görürüz. dört yüzün altına geldi. Güzel ama daha çok gelmesi lazım. C D S primi aşağı gelir, Eurobond faizleri aşağı gelir e, ve buraya para gelir.
Hı hı.
Şimdi sen buna, sen derken sana demiyorum, sen de en az benim kadar biliyorsun. Endeksi sekiz binde, sekiz binde gördün diye elin gitmiyor ama maşallah senin elin gidiyor gerçi. <laughs> Eli gitmeyen varsa o benim. Ee, ama
Ben risk, eee, algısı yüksek biriyim, yapacak bir şey yok. Ya, şey düşük biriyim.
sen risk taker'sın.
Ben risk taker'ım, evet.
Ee, ama dolar bazında bakıldığında burada hala çok, yani endeks açısından da bunu söylemek mümkün. Ee, şirketler açısından da bunu söylemek mümkün. Bir yabancı ilgisini burada görmek mümkün. Yani kur korumalı mevduattan buraya bir para girişi olacaktır. Ama bu vitesi bir tur büyütüp işte sekiz binden on bine taşıyacak bir güç olmayacak. İki, şunu da unutmayın. Bu K K M düzenlemesi ilk geldiğinde de böyle oldu. Arkadaş herkesin parası aynı gün geri dönmüyor ya. Yani yarın sabah gideceğiz ve bir Eylül'de herkes K K M'den parasını alıp koşarak şey yapmayacak. E, borsaya getirmeyecek parayı. Dolayısıyla bu zamana yayılmış ve şey bir döngü. Bunun dışında faizler yukarı gittikçe T L tarafta e, buradan acaba kazandığını sistemden çıkartmak isteyen bir yatırımcı grubu doğar mı? Ama burada gerçekten kalıcı, sağlıklı e, bir tur daha artış bekliyorsak endekste, burada bence Amerika'da yapılacak olan temaslar, orada verilecek olan mesajlar, mesajların ne kadarının karşılık bulacağı e, en önemli konular. Ama benim düşüncem şu, benim beklediğim yere kadar geldi. Biraz borsacılık kafanda bir pozisyon alırken beklediğin yere geldiğinde orada bir soluklanmayı beraberinde getirir benim açımdan. E, dolayısıyla biraz alımların daha çok hisse bazlı hareketlere doğru döndüğünü görüyorum. Ama önümüzdeki dönemin ne olacağını kestirmek çok güç değil. Bu para politikasındaki normalleşme devam edecekse bu zaten hala bu performansa rağmen çok ucuz kalmış bankacılık endeksi hisseleri üzerinde bir olumlu etki yaratır. Yani o net kar marjındaki e, iyileşme e, devam edecektir. Çünkü evet mevduata yüksek faiz veriyor mevduatı almak için ama daha yüksekten, yani eskiden top, mevduatı aldığı faizin altında kredi kullandırdılar bu insanlara. Şimdi en azından üzerine bir kar koyarak verecek bu krediyi.
Hı hı.
Dolayısıyla para politikasındaki normalleşme genele yansırken özellikle bankacılık endeksine pozitif etki yapması mümkün. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bugüne kadar araştırma bölümlerinin neredeyse tamamı şunu söylediler çok da haklı olarak. Burada enflasyon var, yüksek enflasyon. Dolayısıyla perakende ticarete olumlu yansır diye ve bugüne kadar bunun ekmeğini yedik. Ama şimdi net biçimde, yani ülkenin hazinesini ve maliyesini yöneten bakanın ağzından çıkan ifade bu. iki bin yirmi dört yılında iç talepte bir zayıflama göreceğiz diyor. Bu yavaş yavaş oradaki ilginin, yatırımcı ilgisinin başka taraflara doğru kaymasını gerektirecek. Buradaki bence kritik soru şu. Burada iki bin yirmi dört yılı ile kastettiğimiz tarih nedir? Yerel seçimlerden önce bir yavaşlamaya gitmek bence istenilen bir durum değil. Çünkü ya çünkü şöyle, e, bu aslında bir şekliyle işsizlik riskini ortaya koymak demek.
Mümkün değil.
Ve bu hükümetin de, ya her hükümetin de ve bu hükümetin de seçime giderken bir yerel seçimde olsa özellikle iktidar partisi açısından ne kadar önemli olduğu kendileri tarafından dile getiriliyor. Böyle bir riski almayacaktır. Ben Sayın Bakan'ın iki bin yirmi dört yılında iç talepte bir yavaşlama göreceğiz derken onu daha çok seçim sonrası yılın ikinci yarısını işaret ettiğini düşünüyorum. Hukuken de bilmiyorum bu arada bu yerel seçimlerin erkene alınma imkanı var mı yok mu? Öyle bir gündem olacak gibi geliyor bana. Dediğim gibi hukuken bilmiyorum olabilir mi? Ee, açıkça söyleyeyim, bir vatandaş olarak ve bir piyasacı olarak öyle bir imkan varsa bir an evvel yapılmasını, bu belirsizliğin de ortadan kalkmasını ve sonrasında atılacak adımların hızlıca atılmasını tercih ederim. Ha, bu bence görünen o ki özellikle seçime girilirken altılı masa diye tanımlanan o masanın e, siyasi aktörlerinin ya da siyasi partilerin kendi aralarındaki iletişime ya da söyleme de bakılırsa iktidar partisi açısından ya da Cumhur İttifakı açısından bu seçimi erken erken almak onlar için bence bir avantaj da yaratacaktır. Ama altını bir daha çizerek söyleyeyim. Hukuken bu seçimi bugün itibariyle öne almak mümkün mü değil mi onu bilmiyorum. Ve
Onu sorarız bir hukukçuya.
aynen, ama deminden beri seninle konuştuğumuz, çünkü orada bir öyle, e, eylem ve söylem farkı var. O da şu, yani ihracatçıyı destekleyeceğiz. Abi kusura bakma, yani bu kurlu olmuyor. Olmadığını da ben söylemiyorum zaten. Size bağlı kurumun açıkladığı veri söylüyor. İhracat desteklenecekse Bu desteğin bir kısmı evet finansmana erişim, krediye erişim, pek çok şey e, ama bir kur hareketiyle ancak olabilecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
E, bu kur hareketi de zaten olası, yani böyle bir şey olacaksa tabii bu da yatırımcıyı, yani yabancı yatırımcısı daha ucuzlamış bir endeks gösterecektir bize.
Borsa demek.
E, ve buna inananlar, yani evet bu hükümet iç talebi yavaşlatacak. Çünkü bu hükümetin şu an için, için enflasyonla mücadele konusunda iki parametresi var. Bak yine birbiriyle çelişen bir şey söyleyeceğim sana ama söyleyen ben değilim yani. Bir, bir kur stabilizasyonu, yani yeni bir kur atağı yemeyelim ki enflasyon bir tur daha yukarı gitmesin. Ee, iki, talebi kırmak. Şimdi talebi nasıl kıracaksın? Faizi arttıracaksın. E, faizi arttırdığında evet kur da aşağı gelecek. Peki enflasyon konusunda bu sana bir avantaj sağlayacak. Bu denklemi böyle istiyorsan bu büyümeden vazgeçmen demek. Hatta bir vites büyüteyim, işsizliğe razı olman demek.
Hı hı.
Yok öbür taraftan dönüp ben ihracatı önceliklendireceğim diyorsan bu kurla bu olmayacak. İşte açmaz zaten burası. Ama netice itibariyle çok uzatmadan şunu söyleyeyim. Bu anlatılan çerçeve özellikle para politikası normalleşme başlığı altında bankalara yarar. Yavaş yavaş iç piyasaya iş yapan ve özellikle perakende ticaret işi yapan şirketlerden yavaş yavaş karları alıp başka alanlara doğru bakmak daha mantıklı, daha sağlıklı olacak gibi. Üç, ihracat yapan şirketlere bakacağız. Ama ihracat yapan şirketlere bakarken de mutlaka e, döviz fazlası olan, döviz e, borcu olan gibi biraz daha mikro e, analizlere de ihtiyacımız olacak borsa yatırımcısı açısından.